Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bir deney yapacağız. Deneyimizin adı Tutu Deneyi. Hadi hazırsın. Bir tane bardak su, bir tane kaşık, bir tane kap, bir sürü peçete ve bir sürü kalem. Hazırsanız başlayalım. Önce peçetemizi açacağız. Ya yıkarsam mı? Kalemlerle peçetemizi çiziyoruz. En son bu suyu dökeceğiz. Bitti. Yeşil, kırmızı. Peçete böyle olmalı. Size kalemimizi soyuyoruz. Şimdi böyle büzeceğiz. Büzdük. Şimdi kalemimizi içinden çıkartıyoruz. Tıy tıy. Arkadaşlar şimdi gözlüğü çizelim. Bu tırtığımız hazır. Diğer peçetemizi alalım.
Bitti. Bunu da kalemi sayıyoruz. Güzelim. Evet, tırtımızı gözüye çizelim. Bebekleri de yapalım. Hazır. Diğer peçetemize geçelim. Bitti. Şimdi peçetemizi hep boyadıp doymadan kalem yapıyoruz. Evet arkadaşlar, tırtımız hazır. Şimdi tırtımızı kapının içine koyuyoruz. Sonra su mu dökeceğiz? Arkadaşlar kaşık üstüne su dökeceğiz. Çok heyecanlı. Bakın tırtıl taşı olmuş. Evet arkadaşlar, bir tırtıl deneyi yaptık. Ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size köpük deneyi yapacağız. Hadi başlayalım. Önce ben sus. Bu ne? Ama mor görünüyor. Bir kase su, bir deterjan, pipet, toka, makas ve peçete. Bu deney çok heyecanlı. Hazırsınız, başlayalım. Önce pipeti ıslak yemeği takacağız. Böyle yapıp ağzına tokayı takacağız. Bak taktık. Şimdi makaslı ıslak yemeğin kenarını keselim. Keseyim bir kare.
Çap, çap, çap. Pipetimiz hazır. Şimdi suyun içine et tazlarımızı dökeceğiz. Kaç. Hepsi dökülsün. Ay. Şimdi ne yapacağım? Şimdi pipet ilk suyu kaldıracağım. Aa! İyi karıştıracağım. Karıştır karıştır. Aa! Aa, bu deneyi ben yapmak istiyorum. Aa! Arkadaşlar bugün köpük deneyi yaptık. Bu deneyi de çok eğlenceliydi. Böyle videoları istiyorsanız beni takip etmeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür. Hepinizi bir de çok seviyorum. Görüşürüz.